Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda U S C O sıfır bir ile iki led yakılması uygulamasını gerçekleştireceğiz. Uygulamamıza geçiş yapalım. Uygulamamızı oluşturan bileşenlerimiz bir adet COM Combo Box, bir adet COM Port, üç adet iLED Round, bir adet eSwitch Lever, iki adet eSwitch Toggle'dan oluşmaktadır. İlk yapacağımız çalışma Properties ayarları olmalıdır. COM Port bileşenimizin Properties ayarlarından Port bölümünden U S C O sıfır bir kontrol kartına ait COM numarası seçilir. Baud rate kısmından U S C O sıfır bir kontrol kartının çalışma hızı olan yüz on beş bin iki yüz baud rate değeri seçilir. Bir diğer bileşenimiz iLED Round'un çalışma renginin tespiti için Properties'ten Active Color'dan ilgili renk seçilir ve onaylanır. Bu işlemler gerçekleştikten sonra kod yazım penceresine geçiş yapabiliriz. Form bileşenimizin Events kısmından OnShow bölümünden çift tıklayarak kod penceresine geçiş yapılır. Anim COMPorts komutu ile U S C O sıfır bir kontrol kartına ait numara COM Combo Box bire eşlenir. Bir diğer bileşenimiz olan eSwitch Lever birin Events kısmından OnChange bölümünden çift tıklanarak kod penceresine geçilir. Kod satırlarını açıklayacak olursak eSwitch Lever bir aktif olduğunda iLED Round bir çalışsın. COM Combo Box birin içerisindeki U S C O sıfır bir kontrol kartına ait port numarası COM port bir ile eşlensin. eSwitch Lever bir aktif olduğunda COM port bir açılsın. Yani U S C O sıfır bir ile Delphi programımız haberleşmeye hazır hale getirilsin. Bir diğer bileşenimiz ise eSwitch Toggle birdir. Events kısmından OnChange bölümüne çift tıklayarak kod penceresine geçiş yaparız. eSwitch Toggle birin aktif olma durumunda iLED Round iki aktif olsun. Buradaki koşulumuzda U S C O sıfır bir kontrol kartının üzerinde yer alan kırmızı ledin yakılması koşulları karşımızda yer almaktadır. İlk koşulumuz COM port bir aktif ise iletişimde ve eSwitch Toggle bir aktifse D O sıfır sıfır bir U S C O sıfır bir gömülü sistem komutumuz string tipinde kontrol kartımıza aktarılsın ve kırmızı ledimiz yansın. Şayet bu koşul gerçekleştirilmemiş ise, yani eSwitch Toggle bir aktif değil ise D O sıfır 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 komutumuz U S C O sıfır bir kontrol kartımıza aktarılsın Kırmızı ledimiz sönsün. Bir diğer bileşenimiz ise eSwitch Toggle iki. Properties değil de Events kısmından OnChange bölümüne çift tıklayarak kod penceresine geçiş yapılır. eSwitch Toggle iki aktif olduğunda iLED Round üç aktif olsun. Buradaki koşul eSwitch Toggle ikideki yazılan koşulla aynıdır. Değişen sadece komutumuzdur. COM port bir aktif ise eSwitch Toggle iki aktifse D O sıfır bir bir gömülü sistem komutumuz seri port aracılığıyla kontrol kartımıza aktarılsın. Kontrol kartımızın üzerindeki mavi led yansın. eSwitch Toggle iki aktif değil ise D O sıfır bir sıfır U S C O sıfır bir gömülü sistem komutumuz kontrol kartımıza aktarılsın string tipinde ve mavi ledimiz sönsün. Hadi gelin programımızı çalıştıralım. Programımızı çalıştırır çalıştırmaz ilk yapacağımız iş COM portumuzun numarasını seçmek olacaktır. COM dört. eSwitch Lever biri aktif ettiğimizde COM portumuz iletişime geçecektir. eSwitch Toggle biri aktif ettiğimde Delphi arayüzündeki kırmızı led ve kontrol kartındaki kırmızı led yanacaktır. Pasif yaptığımda ise sönecektir. eSwitch Toggle ikiyi aktif ettiğimde buradaki ledim yanacak ve kontrol kartının üzerindeki mavi led de yanacaktır. Pasif konuma getirdiğimde ise mavi ledim de sönecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.